Hepinize merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda Livetopia'da evleri tanıtacağız. Hemen başlayalım. Ayıcığım da çok tatlı, gel. Aa, dışarıda kaldı. Dışarıda kaldı. Ha, şimdi bu evimize başlıyoruz arkadaşlar. Mutfağı var. Büyük büyük mutfağı varmış gerçekten. Burada yemek yeniliyor. Aa, pardon. Burada yemek yeniliyor.
Evet.
Burada yemek yeniliyor arkadaşlar. Burada da yani video çekerken burada güzel olur. İki kişi set. Güzel olur. Sonra da böyle parmaklıkları var. Şöyle şuradan başlayalım. Bu kasa bu arada arkadaşlar. Dokununca açılıyor. Şöyle. Bakın böyle. Ayakkabı. Buraya konulan eşyalar var. Bir de burada bir tane ayna var. Şöyle bak. Saçını düzeltiyor. Burada da piyano koymuşlar. Normalde bir şey. Sonra burada bir arkadaşlar kocaman bir televizyon ve yine bir bu bölümü sevdim ben. Sonra yani burayı gösterdim. Buzdolabımız. Normal bir buzdolabı. Normal bir buzdolabı. Ama bu buzdolabı. Ha evet. Bırakın da olan yiyecekler. Biraz küçükleri ama. Açık kalsın. Sonra arkadaşlar burada bir tane dondurucu var. Sonra burada yemek pişiriliyor burada. Burada da ellerimizi yıkıyoruz. Gösterdim. Şimdi üst kata. Arkadaşlar şu hızlıca geçmeyelim. Şuraya tabelalar ekleyebilirler. Bir de şurayı açık bırakmasalardı güzeldi. Böyle kapatabilirlerdi buraya. Neyse şöyle gidelim. Şimdi arkadaşlar ilk odamız bu. Çocuk odası. Burada yatılıyor. Ha. Burada yatılıyor.
Bana da çok güzel.
Burada da oynanıyor arkadaşlar. Bir oyun oynuyor. Ayıcık var zaten. Bak. Çok tatlı. Sonra arkadaşlar burada bir bilgisayar var. Sanırım biraz büyük değil içinde. Bilgisayarın tadı da neyse. Sonra burada gayet güzel yani. Gayet güzelmiş. Sonra şu çamaşır makinesini aslında şuraya koyabilirlerdi. Çamaşır makinesini buraya koyabilirlerdi. Ama koymamışlar. Bu güzel. Açıkta değil en azından. Evet arkadaşlar böyle. Şimdi diğer odamıza geçelim. Burayı göstereyim. Burada ikişerlik bir tane boş kalmasın diye konulan iki tane oturak koltuk var. Çok tatlı bence. Burada da iki tane aksesuar koyabilmek için yer var. Her evde olduğu gibi. Şimdi diğer oda. Ama odada düşüyordum az kalsın. O kadar dar yapmışlar ki yani. Biraz sanki biraz şey yapabilirlerdi. Geniş yapabilirlerdi balkonu. Burayı yapmış. Evet, buraya baktırdım. Şimdi başka oda kaldı mı? Kalmamış. Şimdi diğer odamız. Evet, burası bu spor alanı. Spor odası. Burada bale yapıyorlar burada. Ne çok güçlüyüm. Güçlüyümdür. Ayıcım alayım. Burada kurutucu var. Bir tane kurutucu var. Açıl. İçine koyacağım. Şimdi yıkayacağım. Hadi. Aa, yıkadım. Aa, ye ye ye. Bakın olacak. 3, 2, 1, 0 patla. Ne oldu şimdi?
Tudo.
Açıl susam açıl. Açıl. Oo, yine yakıyorum. Ayıcım kaldı orada. Neyse devam edelim. Burada kıyafetler falan var arkadaşlar. Aa, açıldı. Ne olmuş? Aa, gözleri dönüyor. Biz bunu nasıl şey... Neyse. Bu kurutucu değilmiş. Burada bir çamaşır makinesi var. Makinesi var yani. Bu kitaplar var burada. İçine gireyim. Evet. Şimdi diğer odaya bakalım. Wow. Burası ebeveyn odası. Bu ne ya?
Küçük. Burada bir lamba. Kapattım. Buna banyo. Ters yapmışlar. Bu jokası bu. <laughs> Burada yıkanabiliyor musun? Hayır. No, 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 no. Burada kurutucu var. Bu ıslaktı. Şimdi içine gir. Aa, kaldı. Heh. Şimdi. Burası çatı katı arkadaşlar. Şimdi diğer evimize geçelim. Evet arkadaşlar, diğer evimizden bir tanesi bu. Böyle bir ev. Bayağı büyük. Balkonuna göre dar. Şimdi kenarlarıyla başlayalım arkadaşlar. Sanıyorsam burada ayçiçeği vardı ve çitler vardı. Burada da şimdi ağaç var. Bayağı güzel olmuş vardı. Sonra iki tane girişten çiçek var. Posta. Ne bu? Ağaç mı dikeceğim? Ne yapacağım? Kazdım öyle. Ama neyse. Şimdi arkadaşlar şöyle ağaçlar koymuşlar. Kocaman kocaman. Güzel yapmışlar. Şu de beğendim. Açıl susam açıl. Açıldı bak. O ne ya? <laughs> Çok komik. Evet, girişte şu salonu almaması lazım. Çok gözüme çarptı bu girerken. Nasıl geçecek insan buradan? Şişmansa, ay pardon kiloluysa buradan geçer. Daha da kiloluysa o zaman ne olacak? Neyse. Girişte bunu koymamalı lazım. Bunları alsınlar. Şöyle mutfak veya değiştirseler saçma olmaz. Mutfak kocaman ama araları çok kötü. Çok mesafesiz. Korona var. Evet, neyse. Dondurma yapalım kendimiz. Şöyle. Pişiriliyor mu? Na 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 na. Evet, dondurmamızı yiyelim. Neyse. İlk odamıza başlayalım. Burası da misafir salonu herhalde. Misafir odası. Çekebiliyor muyuz abiciğim? Neyse. Buralara. Bunlar çalışıyor mu hoparlörler? İçinden bir kalem çıksa.
Hiçbir şey yok. Televizyon nerede abicim? Televizyonu koymamışlar. Kocaman. Aa, televizyon burada. Peki orası ne? Neyse. Şimdi ise burası böyle bir şeyler koyabiliyoruz buraya, anlıyorum. Parmaklıkları yoktu diğer evin. Ve tabelası, tablosu yoktu. Bu güzel olmuş. İki tarafta da güzel olmuş, harika. Bir tane tablo var. Şöyle. İlk odamıza başlayalım arkadaşlar. Burası genç odası. Ama çok boş olmuş. Çok. Mesela burayı çocuk odası, diğer evdeki çocuk odasına bilgisayar eklemişlerdi. Buraya da bir tane ekleyebilirlerdi. Veya buraya yatağı buraya alıp buraya bilgisayar ekleyebilirlerdi. Ama olsun. Şimdi lavabosuna bakacağız. Büyük bir kısım. Lavabo değil ki. Aa, burası, burada bilgisayar var. Burada bilgisayar var. Tamam. Güzel. Demek ki buraya lavabo yazacaklardı aslında. Buraya lavabo yapacaklar. Şimdi ise balkonuna gizemli yer. Ta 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 ta. Düşmedim. Korkmuştum. Biraz daha geniş. Biraz daha geniş. Ama yani bir şey, biraz daha bir şeyler daha ekleselerdi. Izgara, yani oturacak yer gibi. Daha çok şeyler ekleselerdi daha daha güzel olurdu bu ev. Ama olsun, bu biraz daha büyük. Şuna baktık. Evet, sıra bunda. Sıra iki. Bu lavabo. Sonunda bir lavabo gördüm. Banyo. Ben bu şeyleri çok seviyorum. Ben. Çok güzel. İkili ellerimizi yıkayacak, yüzümüzü yıkayacak ve ellerimizi. Bir lavabo. Bunu biraz açıkta yapmamalardı. Neyse. Çık. Şimdi sıradaki odamız. To. Burası da ebeveyn odası. Görüyorsunuz.
Ne? Karnın değil mi oğlum? Karnın acıktı mı? Allah Allah. Bu çok herhalde ya.
Evet arkadaşlar, burası bir oda. Ebeveyn odası. Burada kitaplıklar var.
Var.
Burası ne? Giyinme odası arkadaşlar. Giyinme odası. Şimdi diğer odamıza geçelim. Şurası. Burada da bir balkon var. Bu da aynı. Evet. İki tane balkon var evin. Ama bir türlü de büyük yapmamışlar. Evde şarkı açalım.
Burada daha da arkadaşlar gözlerinizi kapatın, harika bir şeyle görüşeceksin.
My new party like my last.
Ta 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 tam.
Keep a couple in the stash.
Bakın.
Seen shorty wave her down, then she turn around.
Oturacak yer, tam bu şeyden bahsediyorum.
Vibe with it, yeah, she bad, but she play around.
İki tane koltuk var.
On a mission on the ab, money on my mind.
Izgara var, oturacak yer var iki tane.
Hit the strip club, do this all the time, daytime action.
Burası gölgelik mi de? Evet.
Stack it up in fractions.
Çok güzel bence.
Hit a corner, pull up to the homies where it's cracking.
Bir de burası bir spor alanı var.
Might be riding dirty on the scene, gotta watch it.
Bu ne?
Diamonds on a watch, got the beat on fast.
Burası da alan.
100 on the dash, how to hand it to the cash.
Ne iş var bunu anlayamadım. Spor alanı.
My new garden like my last.
Çalış.
Keep a couple in the stash, just reflections of the past.
Çalıştırayım. Abi ne?
Where the cameras with the flash. Got me looking like a bag, shorty flexing for the bands.
Açılmıyor.
Wave it down as I pass. I'm a flex on the app.
Biraz spor yapalım.
Old school, no school, whipping something clean. Hop out, bands falling out the Robin jeans.
No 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 no. Çok güçlüyüm.
Mama all about a dollar, probably call it later.
Çok güzel kaldırıyorum. Görüyor musunuz arkadaşlar?
Take a trip to Vegas, come back with a different flavor.
Şuna bakın.
Whoa. So what the deal? Tell me that. Hotel suite, looking like the Bunny Ranch.
Çok güzel.
Young player on the scene, hustle anything.
Şimdi üst kata çıkıyoruz. Herhalde bir sonraki kata.
Each one teach one, coming after everything.
Evet. Burada bir oturma alanı var. Şöyle çıkalım.
New whip looking wet like a bath. Certified flex on the ab, take a class.
Televizyon var. Kaç tane televizyon var?
I'ma pass, list the numbers, leg it right. Touchdown from a flight, hit the ab, now you know I'm flexing all night.
Evet. Evet arkadaşlar, bu videomuzdan bu kadar olsun arkadaşlar. Bu videomuzda sadece Livetopia'da iki tane evi tanıtacaktım sizlere arkadaşlar. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.